4 yıldır Kilis cezaevinde tutuklu olan ve yaklaşık 3 ay önce siroz teşhisi konulan hasta tutuklu Aziz Çelik'e hem hastanede hem karantinada eziyet edildiği ortaya çıktı. Cemaat soruşturmaları kapsamında 3 Ağustos 2016'da tutuklanan Çelik, tetkikler için kısa süre önce Gaziantep Üniversitesi Şahinbey Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne götürüldü. Ancak hastanedeki mahkum odasının anahtarı olmadığı için 2 saat elleri kelepçeli bir şekilde ayakta bekletildi. Takati kalmayınca çaresizce yere çömelen Çelik, başında iki askerle anahtarın ve doktorun yolunu gözledi. Bol Medya'nın haberine göre Aziz Çelik'e yaşatılan işkence bununla da bitmedi. İlk kez Ramazan başlamadan bir hafta önce hastaneye götürülen Çelik, korona salgını nedeniyle dönüşte mecburen karantina hücresine konuldu. Bir aile yakını Ramazan'dan bir hafta önce karantinaya alındı. Ramazan bitti, bayram geçti, 40 gündür orada. Siroz tedavisi 3 yıl devam edebilen bir hastalık. 10 gün sonra sonuçlar için tekrar hastaneye götürülecek, tekrar karantinaya alınacak ve bu süreç hiç bitmeyecek sözlerini kullandı. Kilis Adliyesi Denetimli Serbestlik Bölümünde memur olarak görev yaparken sohbetlere katıldığı ve ByLock kullandığı iddiasıyla 7,5 yıl hapis cezasına çarptırılan Aziz Çelik'in dosyası hala Yargıtay'da bekletiliyor.